Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çiçekleri, menekşe çiçeklerini nasıl tozlaşma yapıp tohum üretebiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Böyle çiçekli menekşelerimi getirdim. Çiçekleri geçmek üzere bunun. Arkadaşlar bu da taze açmış. Böyle çiçekleri geçmişse tohum tutmaz arkadaşlar. O yüzden getirdim bunu da. Daha taze açmış olması lazım. Tamamen açılmış olması lazım çiçeklerin. Yani bu belki tutabilir. Bu da iyi durumda. Şimdi nasıl tozlaşma yaptığımı göstereceğim. Şunu da bir deneyeyim. Bunda. Bunu taze çiçeklerden de yapabilirsiniz. Yani taze çiçeği kopartıp ama birbirinin zıttı olması lazım arkadaşlar. Yani şimdi bu rengi bu renkle yaparsan çok fazla bir fark etmez arkadaşlar. Yani bunu morla yapabilirsin. Beyazlı bir çiçekle yapabilirsin. Yani değişik, rengi değişik olması lazım çiçeğin arkadaşlar. Şimdi ben bazı çiçeklerimin hepsi bir arada çiçek açmadığı için tohumlarını böyle kurutuyorum arkadaşlar, çiçeklerini, yani polenlerini. Yani şu ortadaki polen oluyor arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Şu sarılar. Bu sarıları bu çiçeği böyle kopartıp kurutuyorum, bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi bundan bir tane deneyelim nasıl yaptığımı. Şu ortasını alıyorum sarı yerine arkadaşlar. Çok da fazla kamerayı yansıtabiliyor mu bilmiyorum ama bu şekilde alıyorum arkadaşlar. Bu sarı, ortasındaki sarıyı. Bu şimdi kuruduğu için böyle kırmak gerekiyor arkadaşlar. Böyle tırnaklarımın arasında bunu eziyorum arkadaşlar. Bu tam kurumamış sanıyorum. Ve bir toz oluyor orada arkadaşlar. Onu böyle eziyorum tırnaklarımın arasında bu şekilde. Ve bunu böyle elinle de yapabilirsin. Bir fırça yardımıyla da yapabilirsin. Güzel gene eziyorum. O tozu çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Çiçeğin şimdi bu çiçeğin ortasında bu sarıların yanında bir uzantı var arkadaşlar. Bunun dişilik organı. Bu tırnağımdaki tozu o uzantının içine, üstüne böyle değdirtiyorum arkadaşlar.
Bunu bir fırça yardımıyla da yapabiliriz. Mesela şimdi böyle kıralım. Tekrar bunu ezelim. Bu şekilde eziyorum arkadaşlar. Burada sarı sarı polenler ezildi arkadaşlar. Böyle ince uçlu bir fırçam var arkadaşlar. Bunu bu şekilde tozlara değdirip bunun bu ortasındaki uzantının üstüne bu şekilde değdiriyorum arkadaşlar. O oradan o tozlardan tozlaşma olup döllenme yapıyor arkadaşlar. Sonra tohum kesesi oluyor. Tohum yapıyor yani. Bu şekilde bunu deneyelim. Eğer tutarsa arkadaşlar sizinle tekrar paylaşırım. Ortasındaki uzantının üstüne bunu sürüyorum arkadaşlar. Bunu bir iki gün devam edersek aynı şekilde tutması daha garanti olur arkadaşlar. Yani tohum tutması daha garanti olur arkadaşlar. Burada şu anda tek bir çiçeğe yaptım arkadaşlar. Diğer çiçekler geçmiş böyle, yani geçen çiçekler olmuyor arkadaşlar. Böyle az açmış da olmayacak arkadaşlar. Tam açmış olması lazım. Bu tam açmamış ama bir deneyim bunda da. Eğer ki tutarsa size gösteririm arkadaşlar. Bunu 2-3 gün böyle 2 gün falan üst üste tozlaşma yapmaya aynı çiçeklere devam etmek lazım arkadaşlar. Çünkü ne zaman döllenme olacağını bilemezsin. İnsanlarda da öyle 3 gün bir kadın hamile kalabiliyor. Çiçeklerde de öyle arkadaşlar. Bu şekilde ezerek bunu fırçayla da sürebilirsin arkadaşlar. Tırnağınızla da sürebilirsiniz arkadaşlar. Bir de şuna deneyeyim. Aynı çiçeği. Zaten ikisi de aynı çiçek bunların. Tutarsa bahtımıza. Yani şimdi bunu yakın çekim yapamıyorum şeyden. Bir elimle tutup bir elimle de yapamıyorum arkadaşlar. Size ortasındaki uzantıyı bu şekilde tırnağımdaki polenle polenliyorum arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Tam da getirmeye çalışıyorum ama bu şekilde şuradaki minicik uzantının üstüne polenliyorum arkadaşlar.
Evet, şimdi bu daha tam açmamış. Onu da yapmayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu Picasso türü arkadaşlar. Bu yeşil yapraklı. Bu yeşil yapraklı türü Picasso türüyle de tozlaşma yaparsan ya böyle olur ya da Picasso olur. Yani ya anneye çeker ya babaya çeker arkadaşlar. İnsanların da birbirine benzemesi gibi. Yani anneye de benzeyebilir, babaya da benzeyebilir. Onu da böyle bir morla yapayım. Böyle kuruttuğum bu mor bir menekşe arkadaşlar. Picasso. Yeşil yapraklı ilendik. Yapayım, ne çıkarsa artık bahtımıza. Eziyorum arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Bak tırnağımın arasında bu şekilde. Ve bunun un gibi böyle tozları çıkıyor arkadaşlar. Şuradaki uzantıyı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şu uzantı bunda daha belirli. Bakın. Bunun üstüne bu şekilde tozlaştırıyorum arkadaşlar. Tam geçmemiş olması lazım çiçeklerin. Yani geçmemiş olması lazım. Açtıktan sonra 1-2 gün içinde tozlaşmanızı yapmanız lazım arkadaşlar. Yoksa olmaz. Bu daha tam açmamış. Şu anda olursa tutarsa bu tutacak arkadaşlar. Bu şekilde tozlaşmayı yaptım arkadaşlar. Artık annesine mi benzer, babasına mı benzer bilemem arkadaşlar. Onu Allah bilir. Evet arkadaşlar, daha önceden buna tozlaştırma yapmıştım arkadaşlar. Size bunu göstereyim. Burada uzantıları da iyi görürsünüz. Şöyle arkadaşlar, sanıyorum ki bunlar tutmuş. Şimdi elimi temizleyeyim. Bunlar tutmuş. Şöyle göstereyim. Tohum keseleri oluşmaya başlamış arkadaşlar. Şuna bakın arkadaşlar. Burada iki tanesi sanıyorum tohum tutmuş. Üç tanesi hatta. Bu şekilde. Şu uzantıyı görüyor musunuz arkadaşlar?
Şuradan göstereyim, daha yakınlaştırayım. Bu uzantının üstüne sürüyoruz arkadaşlar. Şu anda bu sanıyorum tohum tutmuş. Tohum kesesi oluşmaya başlamış. Ve tohum kesesi oluştuğunda arkadaşlar böyle alttan bir bombaylık oluyor, böyle tohum orada ürüyor arkadaşlar. Ve bu bayağı bir orası büyüyor arkadaşlar. Yani orada gebelik oluyor. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde denemeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama en azından 4 ay, 5 ay, 6 ay ancak o arada tohumlar olgunlaşıyor arkadaşlar. Bu tutmamış mesela. Bu tutmamış. Bunda bir şey yok. Bunu buradan koparalım. Çiçeği de beslesin, kendisini güzel beslesin. Bunların tutma ihtimali var. Bu da biraz şüpheli ama şurada 3 tanesi tutmuş gibi görünüyor arkadaşlar. Şu 3 çiçek hangisinden daha fazla böyle güzel şey olursa onu bırakacağım. Gerisini koparacağım. Çünkü yorulmasın. O da yorulacak kendisi de. Onları, tohumlarını. Mesela bu da tutmamış arkadaşlar. Bunları bu şekilde koparalım ki menekşemiz yorulmasın. Bu şekilde arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Buradan tam da açıyı gösterebiliyor mu bilmiyorum. Bombeyliğine buradan tohum kesesi oluşmaya başlamış arkadaşlar. Güzel, gayet de güzel. Bunda da oluşmaya başlamış. Bunlar da tam belirli değil ama yani tutmaz diye belki ben böyle yapıyorum hepsine. Tutarsa tutuyor, tutmazsa tutmuyor arkadaşlar. Yani renkleri bunları da yapabileceğiniz renk seçimlerini yani bu açık lila gibi bir renk. Bu daha koyu. Çok yakın renkleri birbirine yapmayın. Yani beyaz renkli, daha bir mor renkli arkadaşlar. Yani o şekilde tohumlama yaparsanız değişik bir menekşe çıkacak yani. Şimdi bu şekilde açıyorsa, bunu eğer morla yaptınsa ikisinin ortası karışık olur. Ya anneye daha çok benzer gene aynı olur. Babaya çok benzer mor olur, beyaz olur veya ikisi karışık olur. Yani kenarları beyaz, ortası böyle gül kurusu gibi renk olur. Yani değişik menekşeler bu şekilde üretiliyor arkadaşlar. Tozlaştırma bu şekilde yapılıyor. Ve bu güzel. Eğer bu tutarsa sizinle paylaşacağım arkadaşlar.
Bu tozlaştırma yaptım sizin eğer tutarsa bunu yani 2-3 gün tekrarlamak lazım. Yani şimdi yaptım bunu tozlaştırma arkadaşlar. Yarın tekrar yapacağım. Bir sonraki gün tekrar yapacağım. 2-3 gün yani üst üste ama aynı menekşeyle yapacaksınız arkadaşlar. Yani aynı mesela bu renkle yaptınsa, bununla yaptınsa gene tozlaşmasını bununla yapman lazım. Yani bir ayrı bir ayrı bir ayrı olursa hangisinden tuttuğunu bilemezsiniz arkadaşlar. Yani bu şekilde çiçeklerinizi renklerine göre belirleyin, kurutun. Kuru çiçeklerden de oluyor. Yaş çiçekten de oluyor arkadaşlar. Yani bu çiçeği koparttınız mesela, bunları ben taze koparttım. Bu ortalarında tohumları var arkadaşlar. Şuralarındaki sarı tohumlar. Bunları kurutun. Böyle yaş yine de olur. Bu şekilde alıp mesela diyelim ki bunun ortasından bu şekilde o uzantısına değdirirseniz oradan da tozlaşma oluyor arkadaşlar. O şekilde de yapabilirsiniz. Mesela bu çiçek sapı kurumadan bu şekilde tozlaştırma yapabilirsiniz. Bu ortasındaki uzantının üstüne o sarı polenli olan yere böyle değdirebilirsiniz. Kuruyunca pek tutmuyor arkadaşlar. Çünkü kuruduğu için şey yapmıyor. O zaman ezmek lazım. Tırnağınızla ezip veya başka bir şeyle de ezebilirsin ama ben pratik olsun diye tırnağımla eziyorum böyle parmağımın arasında gösterdiğim gibi o şekilde tozlaşma yapıyorum arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular olursa seve seve cevaplarım. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.